Merhaba sevgili 6. sınıflar, Uzman Öğretmen kanalımıza hoş geldiniz. Yine çok eğlenceli, güzel bir konuyla sizlerleyiz. Sizlere bu videoda fen bilimleri dersinden sabit süratli hareket konusunu anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, öncelikle hareketin tanımını yaparak başlamak istiyorum arkadaşlar. Hareket, bir cismin bir noktadan başka bir noktaya yer değiştirmesine ne diyorduk biz? Hareket diyorduk. Peki sabit süratli harekette bizim yeni karşılaştığımız bir terim var. Nedir? Sürat. Sürat nedir arkadaşlar? Bir cismin birim zamanda aldığı yola biz sürat diyoruz. Yani tanımımızdan ne çıkarıyoruz? Sürat eşittir arkadaşlar bir hareketlinin aldığı yol bölü zamandır. Ve sürat de bir büyüklüktür. Her büyüklüğün bir birimi vardır. Süratin birimi de alınan yol ve zamanın birimine bağlıdır arkadaşlar. Eğer alınan yolda metreden bahsediyorsak yol için genelde metre ve kilometreyi kullanırız. Geçen zaman için de genelde saniye ve saati kullanırız. Eğer alınan yolumuz daha kısa mesafelerden bahsediyorsak biz metreden bahsederiz. Zaman olarak da saniyeden bahsederiz. Ve alınan yolda metre, zamanda saniyeyi kullandığımız zaman süratimizin birimi metre bölü saniyedir. Eğer alınan yolda daha uzun yollardan bahsediyorsak, mesela şehirler arası giden bir aracın süratinden bahsedeceğiz. O zaman kilometreyi kullanıyoruz. Kilometrenin yanında zaman olarak da saati kullanıyoruz ve süratimizin birimi kilometre bölü saat oluyor. Bunlar dışarısında arkadaşlar kilometre bölü dakika da olabilir ama genelde en yoğun kullandığımız metre bölü saniye ve kilometre bölü saattir. Süratin birimi alınan yolun birimine ve geçen zamanın birimine bağlıdır. Ve arkadaşlar süratle ilgili öğrenmemiz gereken iki tane kuralımız var. Aslında bunu mantıken çıkarabiliriz ama şurada görsellerle daha iyi anlamanız için anlatmak istiyorum. Aynı sürede daha fazla yol alan hareketlinin sürati daha nokta noktadır arkadaşlar. Bakın iki tane hareketlimiz var. 2 saatte 80 kilometre yol alan var ve 2 saatte 60 kilometre yol alan iki tane araç var. Sizce 80 kilometre yol alan mı daha süratlidir yoksa 60 kilometre yol alan mı daha süratlidir? Tabii ki aynı sürede daha fazla yol alan sürati daha fazladır arkadaşlar. Şimdi bunu eğer şeyimizle yapacak olursak da, formülümüzle yapacak olursak da yine aynısını çıkaracağız. Bakın alınan yolum benim ne? 80 kilometre değil mi? Saatim ne? 2 saat. O zaman süratim nedir arkadaşlar? 80 bölü 2'den 40 kilometre bölü saattir değil mi? Peki buradaki süratim nedir? 60 kilometre yol alıyorum ve 2 saatte alıyorum. Buradaki süratim nedir arkadaşlar? Turuncu arabamın sürati 30 kilometre bölü saattir. O zaman buradan da anlıyoruz ki aynı sürede daha fazla yol alan kırmızı aracımızın sürati daha fazladır. Peki aynı yolu daha kısa sürede alan hareketlinin sürati nasıldır arkadaşlar? Bakın aynı yol 75 kilometre, 75 kilometre.
Hareketlilerimizin süratlerini bulalım. 75 kilometre bölü 3 saatmiş, pardon 3 saatmiş bizim süratimiz. 75 bölü 3'ten arkadaşlar yeşil arabamızın sürati nedir? 25 bölü kilometre, pardon 25 kilometre bölü saattir değil mi? Peki kahverengi arabamızın hızı, sürati nedir? 75 kilometreden 5 saate bölüyorum ve ne oluyor? 15 kilometre bölü saat oluyor. Demek ki arkadaşlar aynı yolu daha kısa sürede alan yeşil arabamın sürati neymiş? Daha süratliymiş değil mi? Daha fazlaymış. Yani bunu mantıken de düşünürseniz zaten çıkarabilirsiniz. Aynı yol var. Daha süratli giden ne yapar? Daha kısa sürede o yolu bitirir arkadaşlar. Yani daha kısa sürede giden daha sürati fazladır diyoruz. Evet, görselimizde bir bisikletli görüyoruz. Bu bisikletli, bu hareketli arkadaşlar birinci saniyede 5 metre yol almış. İkinci saniyede 5 metre daha yol almış. Üçüncü saniyede, ikinci saniye ile üçüncü saniyenin arasında bir 5 metre daha yol almış. Her saniyenin arasında arkadaşlar 5 metre yol alarak ne yapıyor? Devam ediyor. İşte biz eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yol alan cismin hareketine sabit süratli hareket diyoruz. Yani bisikletlimiz için sabit süratle hareket ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Ve buradan bu bisikletliden yol zaman grafiğini ve sürat zaman grafiğini çizelim. Önce yol zaman grafiğini çizmek için arkadaşlar alınan yollarımızı bir bulalım. Bakın 0. saniyede 0 metrede ve 1. saniyede nereye geliyor? 5 metreye geliyor. İkinci saniyede kaç metreye geliyor arkadaşlar? Bakın sıfırdan sayıyorum. 5, 10 metreye geliyor değil mi? Üçüncü saniyede arkadaşlar buraya geliyor. Yani 5, 10, 15 metre yol gitmiş oluyor. Dördüncü saniyemizde 5, 10, 15, 20 saniye yol git, pardon 20 metre yol gitmiş oluyor. Ve 5. saniyede arkadaşlar 0 metreye göre sayıyorum. 25 metre yol gitmiş oluyor. 6. saniyemde de 30 metre yol gitmiş oluyor bu bisikletimiz. Şimdi ben buradan hareketle yol zaman grafiğini çizmek istiyorum arkadaşlar. Yol zaman grafiğini çizerken, yani bir grafik çizerken önce yatay ve dikey olmak üzere, pardon yatay ve dikey olmak üzere iki tane eksen çiziyorum. Ve bunlardan birisine yol, birisine de zaman diyorum. Genelde biz dikey olana yol metre olarak göstereceğiz yolumuzu. Yatay olana da zaman diyoruz. Zamanımızın birimi de saniye. Şuraya parantez içerisinde yazıyorum. Ve şimdi saniyelerimi yazıyorum arkadaşlar. Birinci saniyeden 6. saniyeye kadar saniyelerim var. Şurası sıfır noktası. Şimdi buradan ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi arkadaşlar yollarımı yazıyorum. Birinci saniyede kaç metre yol almış? 5 metre yol almış değil mi? Birinci saniyemde 5 metre yol almış. Şimdi çakıştıkları yerleri şöyle farklı bir renkle göstereyim. Çünkü bu çakıştıkları yerler grafik çizerken bizim için önemli arkadaşlar. İkinci saniyede ne kadar yol almış? 10 metre yol almış. Devam ediyorum. 2'yi 10 ile çakıştırıyorum ve çakıştığı noktayı şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Üçüncü saniyemizde ne kadar yol almış? 15 metre yol almış. Kafama göre yapmıyorum arkadaşlar. Bakın burada saniyelere göre metrelerimi belirledim. Kaçıncı saniyede kaçıncı metrede olduğunu belirledim. Ve şimdi grafikte yerlerine yazıyorum ve ikisinin çakıştığı yerleri belirliyorum grafiğimde. Dördüncü saniyemizde arkadaşlar kaç metre yol almıştı? Tabii ki 20 metre yol almıştı. Sabit süratli bir hareketliydi değil mi bu? Her seferinde 5 metre arttırarak her bir saniye arasında 5 metre yol alarak gidiyordu. 5. saniyemizde 25 metre yol almıştı. 5 ile 25'i çakıştırıyorum arkadaşlar ve çakıştığı noktayı şu şekilde belirtiyorum. 6. saniyemizde de ne kadar yol almıştı? 30 metre yol almıştı arkadaşlar. Şimdi yol zaman grafiğimi bu çakıştırdığım noktaları birleştirerek bu şekilde oluşturuyorum arkadaşlar. Bir sabit sürat hareketlinin yol zaman grafiği arkadaşlar bu şekildedir. Yol ve zaman aynı sürede aynı şekilde artarak devam ediyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi sürat zaman grafiğimizi çizelim arkadaşlar. Sürat zaman grafiğimi de süratlerini bularak çizeceğim. Bakın birinci saniyedeki süratimi buluyorum. Birinci saniyedeki süratim ne? 5 bölü 1'den alınan yol bölü zamandı. 5 bölü 1'den nedir? 5 metre bölü saniye midir? Evet. İkinci saniyeme bakıyorum arkadaşlar. Ne kadar yol almış? 10 metre yol almış. Kaç saniyede almış bu 10 metrelik yolu? 2 saniyede olmuş. O zaman nedir? 5 metre bölü saniyedir. Üçüncü saniyeme bakıyorum. Ne kadar yol almış? 15 metre yol almış 3 saniyede. O zaman 15 bölü 3'ten 5 metre bölü saniye diyorum. Dördüncü saniyemde arkadaşlar 20 metre yol almış. Ne kadar sürede almış? 4 saniyede almış. O zaman 5 metre bölü saniye diyorum. 5. saniyemde 25 bölü 5'ten arkadaşlar. Neden 25? Çünkü 25 metre yol almış. Kaç saniyede almış? 5 saniyede almış. 5 metre bölü saniye diyorum. Ve 6. saniyede arkadaşlar 30 metre yol almış. 6 saniyede almış. 5 metre bölü saniye diyorum. Aynı süratlerde devam edip gitmiş. Zaten bu yüzden ne dedik? Sabit süratle hareketli dedik. Şimdi sürat zaman grafiğimi çiziyorum arkadaşlar. Yine bunlardan birisine sürat diyorum.
Birisine de zaman diyorum. Süratimin birimi metre bölü saniye, birimimi de parantez içerisinde yazmayı unutmuyorum. Zaman birimim de saniye arkadaşlar. Bu şekilde 0 ile yine başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane saniyemizden bahsedeceğiz. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, birinci saniyemde kaç metre bölü saniye hızla gitmiş? 5 ile değil mi? 5 ile 1'i ne yapıyorum? Şurada çakıştırıyorum. İkinci saniyeme bakıyorum. İkinci saniyemde de yine nedir? 5 metre bölü saniye süratle gidiyor. Üçüncü saniyemde de yine 5 metre bölü saniye süratle gidiyor. Dördüncü saniyemde de yine 5 metre bölü saniye süratle gidiyor. Beşinci saniyemde de yine 5 metre bölü saniye süratle gidiyor arkadaşlar. Bulduğum süratleri yazıyorum. Kafama göre yazmıyorum. Buldum bunları ve yazıyorum. 6. metrede de pardon 6. saniyede de arkadaşlar 5 metre bölü saniye süratle gidiyor. O zaman noktalarımı çakıştıracak olursam sürat zaman grafiğim arkadaşlar şu şekilde düz bir çizgi oldu mu? Evet. Sabit süratli bir hareketlinin sürat zaman grafiği de arkadaşlar bu şekilde olmuş oluyor. Şimdi grafiklerimizle ve konumuzla ilgili birkaç tane soru çözelim. Evet, ilk sorumuzda bir grafiğimiz var. Okul bahçesinde koşmaya başlayan Ali, Veli ve Selim'in yol zaman grafiği yanda verilmiştir. Bakın arkadaşlar, yol zaman grafiğini olduğunu zaten biz grafiğin üzerinde de ne yapabiliyoruz? Anlayabiliyoruz. Buna göre Ali, Veli ve Selim'in süratleri arasındaki ilişki nasıldır diyor. Arkadaşlar bakın, Ali, Veli ve Selim'in süratlerini eşit sürelerden bulabilirim değil mi? Bakın üçünün de eşit sürede aldığı yollar şu şekilde. Selim şu kadar yol almış, Veli bu kadar yol almış, Ali bu kadar yol almış. Neydi bizim kuralımız arkadaşlar? Eşit sürede daha fazla yol alan hareketlinin sürati daha fazlaydı değil mi? O zaman eşit sürede daha fazla yol alan hangisi? Ali. O zaman Ali büyüktür Veli, Veli'nin sürati de büyüktür Selim'in süratinden diyebilirim. Eşit sürede daha fazla yol alan nedir? Sürati daha fazladır. Aşağıdaki tablodan yararlanarak sürat zaman grafiğini çiziniz demiş arkadaşlar. Bakın birinci saniyemiz, ikinci saniyemiz, üçüncü ve dördüncü saniyelerimiz var. Saniyelerdeki süratlerimizi bulalım. Yol bölü zamandan buluyordum değil mi? Yol bölü zamandan arkadaşlar 6 bölü 1'den birinci saniyemdeki süratim nedir? 6 metre bölü saniye midir? Evet. İkinci saniyemdeki süratime bakıyorum. 12 bölü 2'den yine nedir arkadaşlar? 6 metre bölü saniye midir? Evet. Üçüncü saniyemi buluyorum. 18 bölü 3'ten 18 metre yol almış. 3 saniyede almış.
6 metre bölü saniye. Bakın hep aynı süratle devam edip gidiyor. O zaman demek ki bu hareketlimiz nedir? Sabit süratli bir hareketlidir. Ve 4. saniyede 24 metre yol almış. 4 saniyede almış. 6 metre bölü saniye. O zaman arkadaşlar sürat zaman grafiğimi çiziyorum. Birisi yatay, birisi dikey olmak üzere iki tane eksen çizdim. Ve birisine yol, birisine de zaman adını verdim. Yolumun birimi neymiş arkadaşlar? Metreymiş. Zamanımın birimi de saniye imiş. Şimdi arkadaşlar birinci saniyem var, ikinci saniyem var, üçüncü saniyem var ve dördüncü saniyem var. Birinci saniyemdeki yolum, sürat zaman grafiğini çizeceğiz arkadaşlar. O zaman şurası ne olacak? Pardon, sürat olacak ve burası metre bölü saniye olacak arkadaşlar. Sürat zaman grafiğimi çiziyorum. Birinci saniyede 6 metre bölü saniye süratle gidiyordu arkadaşlar. İkinci saniyede yine 6 metre bölü saniye süratle gidiyordu. Noktalarım şu şekilde. Üçüncü saniyede yine 6 metre bölü saniye süratle gidiyordu ve dördüncü saniyede yine 6 metre bölü saniye süratle gidiyordu. O zaman sürat zaman grafiğimiz nedir arkadaşlar? Bu şekilde olan sabit süratli bir hareketlinin grafiği bu şekilde çizilmiş oldu. Evet, güzel bir soru. Hemen bakalım. Aşağıda A, B ve C hareketlerine ait sürat zaman grafiği verilmiş arkadaşlar. Sürat zaman grafiği verilen hareketler ile ilgili olarak yapılan yorumlardan hangileri doğrudur demiş. 3 tane yorumumuz var. Bakalım hangileri doğruymuş. 3 hareketli de dengelenmiş kuvvetler etkisindedir. Dengelenmiş kuvvetler etkisinde olan cisimler neydi arkadaşlar? Ya sabit süratle gidiyorsa aynı hızda gitmeye devam ediyordu. Yani ne hızlanıyordu ne yavaşlıyordu, ya da duruyorsa durmaya devam ediyordu. Şimdi bakıyorum bunların hepsinin A cismimin sürati hep sabit. B'nin sürati de sabit, C'nin sürati de sabit. O zaman A, B ve C için 3 hareketli içinde dengelenmiş kuvvetler etkisindedir diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Çünkü süratleri artmamış veya azalmamış. 2. Eşit sürede en az yolu A hareketlisi alır demiş. Arkadaşlar bakın, eşit sürede dediğine göre şöyle bir çizgi çekiyorum. Şu sürede arkadaşlar sürati en fazla olan C daha fazla yol alacaktır değil mi? Sürati en az olan A hareketlisi de en az yolu alacaktır. O zaman bu da nedir? Doğru bir bilgidir. Eşit sürede sürati daha az olan daha az yol alır. Bu üç hareketli 200 metrelik aynı yolu bitirme süreleri arasındaki ilişki TA büyüktür TB, TB de büyüktür TC şeklindedir. Arkadaşlar bu T bize zamanı gösterir. Bunları burada karşılaşmış olun. Zamanı biz küçük t harfi ile bu şekilde gösteririz. Şimdi 200 metrelik aynı yolu bitirme süreleri TA büyüktür TB büyüktür TC şeklinde midir arkadaşlar? Evet. Daha süratli olan ne yapar? Daha kısa sürede bitirir. O zaman daha kısa sürede bitirdiği için TC en küçüğü olacaktır. TA da en büyüğü olacaktır. Bu şekilde sıralanacaktır. O zaman bu bilgimiz de doğrudur. 1, 2, 3. 3'ü de doğru olduğu için doğru seçeneğimiz hangisi olacak arkadaşlar? D seçeneğimiz olacak. Evet, grafikleri yorumlamak hem eğlenceli hem de güzel. Devam ediyoruz. Evet, konumuzla ilgili son sorumuzu da çözelim arkadaşlar. Şekilli bir soru. Bu arada 6. sınıfla ilgili başka videoları da izlemek isterseniz arkadaşlar onlara da videonun açıklamalar kısmından kolaylıkla erişebilirsiniz. Şimdi bakıyoruz. Şekildeki konumda iken aynı anda koşmaya başlayan Ege ve Efe'den Efe Ege'ye K noktasında yakalanıyor diyor. Buna göre Efe ve Ege'nin yol zaman grafiği hangisidir diye sormuş. Şimdi bakın arkadaşlar, Efe ile Ege aynı anda koşmaya başlıyorlar bu tarafa doğru ve Efe Ege'ye K noktasında yakalanıyor. Şimdi buradan biz yol zaman grafiğini çizeceğiz ya, şekilden şunu çıkarabiliriz. Efe ile Ege aynı sürede Efe 80 metre ve Ege de 40 artı 80'den 120 metre ne yapıyor? Yol alıyorlar değil mi? Biz buna göre ne yapabiliriz? Yol zaman grafiğimizi arayabiliriz. Şimdi seçeneklerime bakıyorum arkadaşlar. A seçeneğinde Ege 120 metre yol almış ve Efe de 120 metre yol almış. Birisi 4 saniyede, birisi 8 saniyede. Böyle bir şeyden bahsetmiyor arkadaşlar. Ben neyi çıkaracağım? Aynı sürede Efe'nin 80 metre yol aldığını, Ege'nin de 120 metre yol aldığını çıkaracağım. Bakıyorum hemen B seçeneğime. Aynı sürede arkadaşlar 120 metre yol almış. Kim almış arkadaşlar? Efe. Bakın sıfırdan Efe 120 metreye kadar gelmiş. Ama benim bulduğum bilgide neydi? Efe 80 metre yol alıyordu. O zaman bu da nedir arkadaşlar? Yanlıştır. A seçeneği zaten olamaz. B seçeneği de bu yüzden olamaz. Efe ile Ege'nin yerlerini değiştirmesi gerekiyor. Neden? Çünkü bakın Ege burada 80 metre yol almış. 40'tan 120'ye kadar, 40. metreden 120. metreye kadar gelmiş. Ama Efe ne yapmış? 0'dan 120'ye kadar. Ama benim şeklimde ne diyor? Ege 0'dan 120'ye gelmiş. Devam ediyorum. C seçeneğime bakıyorum.
C seçeneğimde Efe 4 saniyede 40'tan 120'ye gelmiş ama Ege ne yapmış arkadaşlar? 8 saniyede gelmiş. Eşit süreler olması gerekiyor yol zaman grafiğimi bulabilmem için. O zaman C seçeneğimiz de olamaz. Hemen D seçeneğime bakıyorum. Bakın arkadaşlar, D seçeneğinde 8 saniyede yani eşit sürede Efe ne kadar yol almış? 40'tan 120'ye gelmiş. Bakın Efe 40. metredeydi. 120. metreye gelmişti değil mi? O zaman Efe ne kadar yol almış? 80 metre yol almış. Ege de 0'dan 120. metreye gelmişti. Bakın 0'dan 120. metreye gelmişti. Yani 120 metre yol almıştı. İkisi de eşit sürede mi? Evet. O zaman doğru seçeneğimiz hangisidir? D seçeneğidir. Bu kadar basit. Grafikler sizin gözünüzü korkutmasın, karışık gelmesin. Grafikleri çok rahat bir şekilde okuyabilirsiniz bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.